Arkadaşlar, yine bir matematik dersiyle birlikteyiz. Bugünkü konumuz rasyonel sayı problemleri arkadaşlar. Rasyonel sayı problemlerinde işte yarım, çeyrek, sekizde üçü, yedide dördü gibi kesirlerle mutlaka karşılaşacağız arkadaşlar. İş, e, işlem basamaklarına dikkat edeceğiz. Hangi işlemleri yapacağına karar vereceğiz. İşlem sırasına göre problemi çözeceğiz. Bazen de şekil çizerek modellemeler işi daha basit hale ne yapabilir? Getirebilir arkadaşlar. Çünkü çok işleme boğulmamız gerekebilir. Onun yerine işlemleri kısaltmak için şekillerden yararlanabiliriz. Örnek. sekizde biri su ile dolu olan bir su bidonuna bakın. sekizde biri. Yani şurası doluymuş. Şurası doluymuş. sekizde biri suyla dolu olan bir su bidonuna yirmi dört litre daha su konulursa su bidonunun yarısı su bidonunun yarısı ne yapıyormuş? Doluyormuş. Yani arkadaşlar bakın sekizde bire yarısının dolması için kaç parça daha eklenmesi lazım? üç parça daha eklenmesi lazım. O üç parça için yarısı doluyormuş. Yani üç parça yirmi dörtmüş. yirmi dördü üçe bölersek bir dilimin sekiz litre. E zaten kesirlerde bütün dilimler aynıdır. Buna göre boşken tamamı kaç litredir? altı kere sekiz, sekiz kere sekiz altmış dört litre olacaktır. İşte arkadaşlar işlemleri basitleştirmek için bizler genelde şekillerden ne yaparız? Yararlanırız arkadaşlar. Burada dikkatinizi çekmek istediğim şey nedir? Yarım işte bir bütünün yarısıdır. Çeyrek işte bir bütünün dörtte biridir. Yarım, çeyrek gibi şeyleri ne yapmayacağız? Unutmayacağız arkadaşlar. Evet, örneklerle pekiştirelim. bir. Ramazan amca elindeki limonların sekizde üçünü sabahtan, beşte birini öğleden sonra satmıştır. Buna göre Ramazan el, amcanın elinde kalan limonların, tüm limonların kaçta kaçıdır? Bakın arkadaşlar. Burada geriye kalanı soruyor. Önce sattığını bir bulalım. Bakın kaçta kaçını sattı acaba? Toplamamız lazım. Bunu beş ile, bunu sekiz ile. üç kere beş on beş, kırk. sekiz kere bir sekiz, kırk. Topladık. kırkta yirmi üçünü sattı. Peki tamamı yani kırkta kırktan bu kırkta yirmi üçü çıkarırsam geriye kalan kırkta on yedisi ne yapmıştır? Ramazan amcanın elinde kalmıştır arkadaşlar.
Ramazan amcanın elinde bu kadar ne yapacaktır? Kalacaktır arkadaşlar. iki. Hangi sayının iki bölü üçünün beş fazlası otuz yedidir diyor. Bakın. Bakın önce sayının iki bölü üçünü alıp sonra beş fazlası eklediğimizde otuz yediye çıkmış. O zaman tersine bir mantıkla. Önce şu beş fazladan kurtulalım. Demek ki hangi sayının iki bölü üçü, bakın üçte ikisi neymiş? otuz ikiymiş arkadaşlar. Bakın iki parçası otuz iki. ikiye bölerim. Sonra da üç ile çarparım. Tamamı ne olur? kırk sekiz olur arkadaşlar. Tersine giderim. Tersine çalışma diyoruz. üç. Zeynep elindeki paranın önce bir bölü ikisini yani yarısını, sonra kalan parasını, bakın kalan parası gibi sorularda mutlaka arkadaşlar şekillerden yararlanın. Çünkü çok yanlış yapma ihtimali yüksektir. Evet bak elindeki paranın bir bölü ikisi. Sonra kalan paranın, bak kalanın üçte birini, üçte birini harcamıştır. Yarısını harcadı. Şöyle boyayayım. Harcananı kırmızıya boyayayım. Bak şurayı harcadı. Sonra kalan paranın da üçte birini harcadı. O zaman bakın şurası kaldı işte. Şurası kalan. Buna göre Zeynep'in parasının kaçta kaçını harcamıştır diyor. Bakın harcanan kısım kırmızı. Nedir o? bir bölü iki ve kalanın üçte biri. Kalanın üçte biri. Şimdi arkadaşlar ee, işi basitleştirmek için ne yapıyorum? Şu yarımı üçe bölmüştük. Yani altıya bölmüştük. Burayı da ne yapıyorum? Aynı parçalama yapıyorum. Yani Zeynep parasının kaçta kaçını harcamıştır? altı parçanın dördünü harcamıştır. Çok kötü bir dört yazdık. Evet. iki ile sadeleştirirsek arkadaşlar üçte ikisini ne yapmış oluyor aslında? Harcamış oluyor. Gördüğünüz gibi şekille yapmak daha kolay. Ya da kalan bir bölü iki. bir bölü ikinin bir bölü üçü yani parçanın parçası bir bölü altısı olmuş oluyor. bir bölü iki ile bir bölü altıyı toplarsanız sonuca ulaşmış oluyorsunuz.
dört. Yusuf yüz yirmi T L'sinin üçte birinin beşte üçünü, bakın parçanın parçasını. İşte artık ben artık yedinci sınıfım, ne yapacağım? Parçanın parçasını böyle hepsini çarparak ne yapacağım bulacağım arkadaşlar. Evet. üçü üçe böldüm bir, üçü üçe böldüm bir, beşi beşe böldüm bir, yüz yirmiyi beşe böldüm yirmi dört. Yani yirmi dört bölü bir, yani yirmi dört T L'sini harcamış. Ama bize diyor ki Yusuf'un kaç lirası kalmıştır? yirmi dördünü harcadığına göre çıkarırım. doksan altı T L'si ne yapmış olur? Kalmış olur arkadaşlar. Bir bütünün bir bölü üçünü bulmak için bir bölü üç kesriyle çarparsın. bir bölü üçünün üç bölü beşini bulmak için bir bölü üç ile de çarparsınız. üç bölü beş ile de çarparsınız. Yani bütünü bu, bu şekilde çok kolay sonuca gidersiniz. Artık biz yedinci sınıfız çünkü. beş. Bir telin sağ ucundan şöyle bir gözümüzde canlandıralım arkadaşlar. Bir telin sağ ucundan beşte biri kadar. Şu kadar. Sol ucundan dörtte biri. Kesildiğinde telden iki yüz yirmi santim kalıyormuş. iki yüz yirmi santim kalıyormuş. Tamam. iki yüz yirmi kalan ama kaçta kaç acaba? Ne yapalım? Toplayalım. bir bölü dört ile bir bölü beşi bir toplayalım bakalım. Bunu dört ile bunu beş ile genişletirsem bakın yirmide dokuzu kesildi. Kaçta kaçı kaldı? yirmide yirmiden yirmide dokuzu çıkarırsam işte arkadaşlar yirmide on biri kaldı. İşte bu yirmide on bir neymiş? iki yüz yirmi santimmiş arkadaşlar. on bir parça iki yüz yirmiymiş. iki yüz yirmiyi on bire bölerim. Bakın yirmi ikinin içinde on bir iki kere var. yirmi. yirmi ile de paydayı çarparım. Demek ki telin uzunluğu neymiş aslında? dört yüz santimetreymiş. Buna göre diyor. Telin kesilmeden önceki orta noktası sol ucunun kaç santim sağındadır diyor. Yani dört yüzün aslında ne yapmış oluyor? Ortasını bulmuş oluyor. Sormuş oluyor. Ne oluyor? iki yüz santimetre olmuş oluyor arkadaşlar.
altı. Bir havuzun sekizde ikisi doluymuş. Yani sekizde altısı da boştur anlamına gelir. Şekil çizmek işi basitleştirir. Önce ikiye bölerim. Sonra onu da ikiye bölerim. Sonra onu da ikiye bölerim. Daha güzel gözükmesi için. Bakın sekizde ikisi doluymuş. Bu havuza kırk litre daha su konulursa havuzun yarısı dolacakmış. Bak. Yarısı, yarısı, yarım. Bak yarısı burası. Yani şurası neymiş? kırk litreymiş. Kaç parça kırk litre? iki parça. kırkı ikiye bölerim. Demek ki bir parça neymiş? yirmiymiş. Buna göre havuzun tamamı kaç litredir diyor. Bu yirmilerden kaç tane var? sekiz tane var. Çünkü paydamız sekiz. Demek ki tamamı yüz altmış litre olmuş oluyor arkadaşlar. Şekil işi basitleştirir. yedi. Bakkal Onur elindeki kırk iki bölü beş kilogram nohutu iki bölü beş kilogramlık poşetlere doldurup poşetini dört T L'den satacakmış arkadaşlar. Peki kırk iki bölü beşin içinde iki bölü beşlik ağırlıklardan kaç tane olduğunu bulmak için yapmam gereken şey tabii ki bölmedir arkadaşlar. Değil mi? Bir sayının içinde başka bir sayı. İlk kesri aynen yazarım. İkinci kesri ters çevir çarp. beşi beşe böldüm bir, beşi beşe böldüm bir. ikiyi ikiye böldüm bir, kırk ikiyi ikiye böldüm yirmi bir. Demek ki yirmi bir bölü bir yani yirmi bir poşet oluştu. Poşetini dört liradan satıyor. Yani yirmi bir çarpı dört eline seksen dört lira ne yapacaktır? Onur'un, bakkal Onur'un geçecektir bu satıştan. sekiz. Fatih kitabının önce bir bölü üçünü. Bak. Ne yapıyorum? üçe bölüyorum. bir bölü üçünü. Burayı okudum. Sonra kalan sayfaların bir bölü üçünü. Bakın arkadaşlar kalan sayfa iki dilim. Bunun bir bölü üçünü almam için ne yapmam lazım? Her parçayı bölmem lazım yani. Şöyle bakın, her parçayı üçe bölmek daha mantıklıdır. Ne oldu? altı parça oldu. bir bölü üçünü yani şurayı da okuduğunda evet değil mi bakın? bir, iki, üç parça. bir bölü üçünü okuduğunda dört yüz sayfası kalmış. Yani şurası neymiş? dört yüz sayfaymış. Kaç dilim dört yüz sayfa? dört dilim. O zaman dört yüzü ne yaparım? dörde bölerim.
Bakın her dilimin yüz sayfa olduğunu görürüm. Olduğuna göre diyor ilk okuması ikinci okumasından kaç sayfa fazladır diyor. Bakın ikinci okuması iki tane yüz, iki yüz. Değil mi? Ee, şurası da yüz oldu, üç yüz. Şurası da üç yüz oluyor. üç yüzden iki yüzü çıkarırsak demek ki yüz sayfa fazla olduğunu söyleyebiliriz rahatlıkla. İlk okuma ikinci okumadan yüz sayfa fazlaymış. dokuz. Nazife annesinin verdiği paranın sekizde ikisiyle market alışverişi. Bakın gene şekle başvuruyorum. ikiye böldüm. Sonra onu da ikiye böldüm. Sonra onları da ikiye böldüm. Renk değiştireceğim. sekizde ikisiyle market. Kalan parasının yarısı, bakın altı parça kaldı. Yarısıyla da ayakkabı, market, ayakkabı. Annesinin verdiği paradan yüz yirmi lirası kalıyor. Kalan yüz yirmi. Kaç parça yüz yirmi? üç parça. yüz yirmiyi üçe bölersek birin içinde üç yok. on ikinin içinde dört defa var. Bölme bittiği için sıfırı geçiririm. Demek ki bir dilim neymiş? kırkmış. Annesi Nazife'ye kaç para vermiştir? kırklardan sekiz dilim olduğu için, payda sekiz olduğu için sekiz kere dört otuz iki, üç yüz yirmi lirası vermiş annesi. on. Bir işçi maaşının beşte birini ev kirasına, ev kirasının yarısı kadar da yakıt masrafına harcıyor. Bakın bir bölü beşin yarısı. Yani bir bölü beşi ikiye böleceğiz. Birinci kesir aynen yazılır. İkinci kesir ters çevrilir. Yani bir bölü ikisini alacağız. Evet, bir bölü onunu da yakıt. Bu iki harcamadan sonra işçinin maaşından iki bin yüz lira kaldığına göre. Bakın bir bölü beş ev kirasına, bir bölü onda yakıta, toplam iki ile genişletirsem bakın onda üçü harcandı. onda ondan onda üçü çıkarırsam onda yedisi kaldı ki bu neymiş? iki bin yüz liraymış arkadaşlar. on parçanın yedisi iki bin yüzmüş. iki bin yüzü yediye böler. Bakın onla da çarparsak demek ki toplam maaşı üç bin T L'ymiş bir işçinin.
Buna göre diyor, kaldığına göre işçinin ev kirası kaç T L'dir diyor. Yani üç bin liranın beşte biri kaçtır diyor. üç bini beşe bölersek altı yüz lira kalacaktır. Şurayı yanlış yazmış kitabımız arkadaşlar. on bir. Sibel bir kitabın yedide üçünü sabahtan, on dörtte birini öğleden sonra okuduğunda, bakın şekil çizmeyeceğim çünkü çok parçaya ayırmam gerekecek. Zahmetli olacak. Toplayayım. iki ile genişletiyorum. Bakın altı bölü on dört ne oldu? yedi bölü on dört, yani yarısı. Okuduğunda elli sayfası kalıyor. Yani yarısı elli. O zaman yarısı elli ise, değil mi? Yarısı elli sayfa ise öbür yarısı da elli demektir. Toplam elli elli daha yüz sayfalık bir kitap olacaktır Sibel'in kitabı arkadaşlar. on iki. Elif parasının bir bölü üçü ile dergi, bakın şöyle parasını düşünürsek bir bölü üç ile dergi. Geriye kalan parasının yarısıyla, yani şurasıyla da tanesi yirmi beş T L olan kalemlerden alıyormuş. Kalem alıyormuş. Geriye yüz lirası kalıyormuş. En son kalan yüz. Yani burası yüz. Kaç kalem aldı? Tanesi yirmi beş. Kaç tane yirmi beş yüz eder? yüzü yirmi beşe bölersek dört kalem almalı ki yüz lira tutsun. on üç. Süleyman elmanın iki buçuk kilogramını beş T L'ye alıp bir kilogramını üç buçuk T L'ye satacakmış. Bakın iki buçuk kilogramını beş liraya almış. Ne yapmalıyız? beşi iki buçuğa bölmeliyiz ki kilogram fiyatı ortaya çıksın. Bu bölmenin yapılabilmesi için ne, ne yapıyorduk? beşte virgül sıfır atıyorduk. Bakın elli bölü yirmi beş yani iki T L'ymiş kilogramı. Kilogramı iki liradan almış. Kilogramını üç buçuk liraya satıyor. üç buçuktan da iki düşersek kilogramında bir kilogramında iki buçuk lira kar elde ediyor.
yirmi kilogram elde yirmi kilogram satarsa yani yirmi tane bir buçuk lira eline fazla para geçecek, yani kar edecek. Çarparsak beş kere sıfır sıfır, beş kere iki on. bir kere sıfır sıfır, bir kere iki iki topluyorum. sıfır sıfır üç. Bakın virgülden sonra bir hane olduğu için atıyorum. Demek ki Süleyman eline geçecek para otuz T L fazla para geçecek. Yani kar edecek. on dört. Bir otobüs yolun dörtte birini gidiyormuş. Bak şöyle ikiye bölerim. Sonra onu da ikiye bölerim. Dörtte birini gidiyormuş. Gitsin. Güzel. Bu otobüs yolun yarısına geldiğinde mola verecek. Mola. Bu buna göre otobüs kalan yolun kaçta kaçını daha gitmeli ki mola yerine varabilsin. Bak kalan yolun kaçta kaçını tabii ki şekilden çok rahat anlıyoruz ki molaya varması için dörtte birini daha. Ha, kalan yolun diyor. Pardon arkadaşlar. Kalan yolun diyor. Evet. Kalan e, otobüs kalan yolun kaçta kaçı. Artık kalan yolu bir bütün olarak düşünürsek, bak kalan yolu bir bütün olarak düşün. Üçte birini gitmeli ki mola yerine ne yapsın? Varsın arkadaşlar. Burada ince bir şey var. Kalan yolun kaçta kaçı dediği için tüm yolun deseydi tabii ki dörtte bir olacaktı. Kalan yolun üçte biri demiş oluyor. Dersimiz burada.